Ben Rize'nin Fındıklı ilçesi Halk Eğitim Merkezi'nde tiyatro eğitimi veriyorum. Ee, on yıl sigara içtim ve bıraktım. Artık hayatımda olmayacak. Bıraktım, ilk üç dört günü çok şiddetli zorlandım. Ağladım hatta yani. Neden bu kadar bağımlı olmuşuz? İstiyorum bir yandan içmek de istemiyorum. Motivasyonum tamamen hiç içmemek yönünde. Sonra düşündüm, dedim ki ben tam olarak ne zaman başladım sigara ve ne zaman bağımlı, tam olarak bağımlı olduğum o, o şey yer neresiydi diye. Lise yıllarımın olduğunu düşündüm. Yani birbirimize gösteriş vesaire gibi. Bir de bir özel bir gösteri için liselilerle çalışıyordum o, o sürede. Ee, onları gözlemledim. Molaya çıktıklarında neler yapıyorlar, ne ediyorlar diye. Sonra buna bir şekilde son vermeliydim. Bir şekilde buraya dokunmalıydım. Hepimiz biliriz, e, liselilerin teneffüslerde sigara içtikleri yerler var. Bu arada sigara kelimesini son kez kullanıyorum bu videoda. Çünkü ben bunun da e, merak uyandırdığını ve birilerinin başlamasına sebep olduğunu diye düşünüyorum. Onların molalarda gittikleri yerleri tespit ettim. Ee, önce bu paketlerin üstünde olan hastane resimlerinin olduğu, işte onların içmemeleri, kullanmamaları gerektiğini, bağımlı oldukları noktanın tam bu süre olduğunu belirten afiş astım. Ee, geldiler ve maalesef o afişe kötü davrandılar. Ee, zarar verdiler. Çünkü istemedikleri resimler vardı üstlerinde. Yani görmek istemedikleri. Sonra bir sonraki teneffüse daha net derdimi anlatan, anlatacak bir şey yazdım. Hiç tanımadığınız birine yardım etmek ister misiniz? Ve alta Hayatımız Drama Instagram sayfasının ismini yazdım. Bir sonraki molada geldiklerinde yanlarına birkaç tane daha farklı arkadaşlar da eklenerek geldiklerinde mesaj attılar. Ne yapmamız gerekiyor diye. Belirli bir gün verip randevulaşarak çalıştığım kuruma çağırdım. Sonra onlara anlattım. Ama herkesin anlattığı dilden değil. Şöyle. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle teşekkür ediyorum. Ee, afişi görüp bize Instagram'dan ulaşıp mesaj attığınız için ve buraya gelmek istediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, afişte gördüğünüz gibi birilerine yardım edeceksiniz.
Evet.
Nasıl birilerine?
Birilerine yardım edeceksiniz. Yani kendini bir konuda çok baskın hisseden, kurtulmak isteyen ama kurtulamayan birilerine yardım edeceksiniz.
Nasıl?
Bu nasıl olacak? Mektup yazacaksınız.
Ne mektubu?
Nasıl yazılıyor?
Mektup yazdınız mı daha önce hiç mektup?
Yok.
Ee, birkaç kere.
Hiç mi yazmadınız? Mektup arkadaşınız falan
Bir kere yazmıştım. Yazdım. Bir kere yazmıştım.
bir kere.
İlkokuldayken küçükken.
Başka okullara
Ha, küçükken.
Ödev olarak yazılıyor.
yazdım.
Mektup arkadaşınız yok mu mesela?
Yok.
Yapmadınız öyle bir şey. Peki. Bu o zaman sizin için bir ilk olacak.
Ben teyzem.
Hem de e, birine faydalı olmuş olacaksınız. Şimdi ben hepinize birer tane kağıt ve kalem vereceğim, tamam mı? Şöyle elden ele uzatın isterseniz. Kağıt ve kalemleri. Şimdi burada bir tane mektup örneği var.
Arkadaşa kağıt.
Evet, sen al böyle. Bir tane mektup örneği var. Biriniz okuyacak bu mektubu. Diğerleri de yazacak. Kopyasını çıkaracak yani. Yazarak.
Tamam.
Olur mu?
Olur. Olur.
Yani ben okumayayım. Aranızdan biri okusun.
Ben açarım.
Böyle şey gibi olmasın, dersteymiş gibi olmasın. Ee, hanginiz okumak isterseniz fark etmez. Ee, bu arada sigara kullanıyor mu herkes?
Hayır.
Kullanmıyor musunuz?
Evet.
Evet.
Kullanmıyorsunuz. Hı, tamam. Ee, peki. Şöyle, çünkü mektubun içeriğinde çok şeyler var. Bu konuyla alakalı mesajlar var. O yüzden sordum. Yanlış anlamayın sakın. Ee, şimdi biri okusun.
Tamam.
Siz yazın. Ee, ben sizi rahat bırakacağım.
Tamam.
Yani süreniz yok. İstediğiniz kadar yavaş yavaş yazı şey yapabilirsiniz. Ee, sonra da e, yazdığınız bu yazılar e, o kişilere gönderilecek.
Tamam.
Ve bundan ders çıkarmaları sağlanacak. Ee, şimdi o zaman başlayabiliriz. Size kolay gelsin.
Sağ ol.
Ee, görüşürüz sonra. Hadi, hoşça kalın.
Ne mi?
Nasıl
Çünkü onlara bugüne kadar hep akciğeriniz zarar görür, solunum yollarınız zarar görür, şöyle olur, böyle olur diye hep sağlık problemlerinden bahsediliyordu. Ama onlara asıl şeylerini söylenmesi gerekiyordu. Ben onlara söyledim.
İstediğimiz cep telefonu, istediğimiz cep telefonu
Evet.
ve tabletin sahibi olamayız. Ağzımızdan çıkan pis koku, Bizi üçüncü sınıf insan yapar.
E, aralarına gizli mikrofon yerleştirdim. Seslerin hepsini duyuyordum ben. Ve hem sevindirdi beni konuşmaları, hem de üzdü tabii.
Bak
Oğlum ben size demiştim bak. Leş gibi kokuyorsunuz işte.
bir yandan da paramız gidiyor.
Yani bak ben telefonum kırık. Tamam mı?
Sigara içmek sosyal çevremize nasıl zarar verebiliyor?
Ya oluyor da şimdi sigara içiyor diye seninle gezmek istemeyenler oluyor.
Bak mesela ben etkileniyorum. Bak hoşuma gitmiyor koku. Uzak duruyorum kaç kişiyle mesela küsüyorum.
Koku gerçekten o kadar çok mu çıkıyor?
E yani yanınıza yaklaşamıyorum.
Ya biz içtiğimizden almıyoruz da.
Siz alışkınlığınız yani her tarafınız sigara kokuyor.
Aynen. Biz de sanıyoruz ki eve gidince anlaşılıyor.
Ve ertesi gün gittiğimde o sigara içtikleri yerde teneffüste, özellikle mola saatlerinde gittiğimde hiçbiri yoktu. Hatta çok inanılmazdır. O mesajı şu an altta yayınlıyorum. Ee, siz bir başkasına yardım etmemizi isterken aslında bize yardım ettiniz. Farkında mısınız bilmiyorum ama ki bu kelime çok önemli çünkü gençler onlarla ilgilenildiğinin farkında değiller. Maalesef. Hep ite kaka işte olmuş bir şeyler bugüne kadar. O yüzden onlara ulaşmanın doğru yolunu bulmak gerekiyor bence. Afilli, süslü, bol içerikli yazılardan anlamıyorlar. Onlara net olmak gerekiyor. Sadece gençlere de değil, çocuklarımıza, gençlere ve bir şeyler istediğimiz insanlara net olmak gerekiyor.
E, gençlik denince ilk aklıma gelen, tabii ki o sıraları biz de geçtik. Yaşanmamışlıklar, toyluklar, acemilikler, heyecanlar, yeni şeylere merak duygusu geliyor. Tabii ki sigara e, çağın vebası, alkol çağın vebası. E, ama merakla e, gençler e, tatmak, ilk duygu, delikanlılığa geçişin e, simgesi olarak alıyorlar tabii ki alkolü, e, sigarayı. E, kesinlikle e, öyle düşünmemeleri lazım. Okumalarını tavsiye ediyor. Zararlarını, faydalarını yaşayarak değil, okuyarak, deneyimleyerek, çevresindeki büyüklerinden deneyimleyerek e, algılamalarını istiyorum. E, o zaman daha iyi olacaktır ve e, dumansız, sigarasız bir e, ortam ve bir gençlik istiyorum.
Gençliğimizin en önemli motivasyonu spor olmalıdır. Bakın ben yetmiş iki yaşındayım ve benim emsallerim şu anda görüyorum. Ben elli sene sonra buraya geldim. Bükülmüş, ihtiyarlamış görüntüsüyle bana diyorlar ki sen benden ne kadar küçüksün. Ben spora borçluyum diyorum, spora. yetmiş iki yaşında şu anda otuz beş yaşındaki insanlarla yarışacak durumda. Hangi spor? Bütün spor dalları.
Bana yazdıkları mesaj çok tatlıydı.
Siz bizden bir başkalarına yardım etmemizi istediniz. Ama asıl yardımcı olduğunuz bizdik. Ve size çok teşekkür ediyoruz. Hocam yazmışlardı. Çok mutlu oldum.